Anında PaPara ile para yatırma. Anında PaPara ile yatırım işlemlerinizi hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle sitemize giriş sağlıyor ve ana sayfamız üzerinden para yatırma sayfasına giriş sağlıyoruz. Para yatırma sayfasına giriş sağladıktan sonra anında PaPara seçeneğine tıklıyor ve yatırım sağlamak istediğimiz miktarı girerek işlemimize devam ediyoruz. Yeni açılan sayfamızda üst kısımda anlık olarak yatırım sağlayabileceğimiz miktarlar bulunmaktadır. Dilerseniz bu alandaki miktarlardan birini girerek işlem sağlayabilir veya yatırım sağlamak istediğimiz miktarı tekrar girerek sorgula butonu ile işlemimize devam edebiliriz. Açılan sayfada PaPara hesabımıza giriş sağlayabilmek için öncelikle e-posta adresimizi ardından şifremizi giriyoruz. Ardından yatırım miktarımız ile veya sistemin bize önermiş olduğu yatırım miktarına en yakın tutar ile işlemimize devam ediyoruz. Kısa süre içerisinde telefonunuza güvenlik şifresi ulaşacaktır. Ulaşan güvenlik şifresini de girmemiz ardından işlemimizin kontrolleri sağlanarak sonuçlandırılacaktır. Keyifli oyunlar ve bol şanslar dileriz.